Evet arkadaşlar, hayırlı günler. Bugün Golf aracımıza hayalet ekran takacağız. Sökmek için ilk burayı söküyorsunuz. İkinci olarak teyip çerçevesi. İlk başta bu tabii ki bu arada. Bunlar ve üçüncü olarak bu gösterge çerçevesi ve altta iki tane vidamız var. 20 torz. Onları söktükten sonra göstergemizi alıyoruz. Reis Audio'nun getirmiş olduğu hayalet ekranı direkt tak çalıştır özelliğiyle montajımızı yapacağız. Montajdan sonraki videoyu da sizlere atacağım. Sökmesi çok basit. Siz de yapabilirsiniz bunu. Ve bizim cihazlarımızda dediğim gibi yani kodlama vesaire gerekmez. Direkt siz takıp yapabiliyorsunuz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, Reis Audio'nun getirdiği hayalet ekranımız Nefron Car Multimedya görsel böyle soketli vesaire. Soketleri, aparatları, ekstra film ve ekstra yedek olarak ne olur ne olmaz. Pul, klips vesaire. Çerçevemiz de böyle. Montajdan sonra bir de görelim görselde. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bazı arabaları desteklemezse eğer yine kodlamaya gerek kalmaksızın biz de bunu fark ettik. Sizle beraber görmüş olduk. İçindeki orijinal içindeki anakart söküyorsunuz bunu. Çok basit. Şunlar da çok basit sökülmekte. Ben size isteyenlere videosunu da atabilirim. Sorun değil. Bunu buraya takıyorsunuz ve çift soketli olarak aktif olmakta. Herhangi bir kodlama vesaire yok. Bilgisayar kodlaması, kodlama vela bilmem ne ücrete tabi değildir, kıldır, tüydür diye bir dert yok. Elimizden geldiğince fazlasıyla yararlı oluyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Alanlara şimdiden hayırlı olsun diliyorum. Bittikten sonra da video çekeceğim, kısa bir video. Artık gerçekten yorumlarınız bizler için çok çok değerli. Volkswagen'e dair yapıyoruz, inşallah iyi olur. Allah'a emanet. Şimdi Golf'ümüz bitti. Hayalet ekranımızı taktık. Gel yaklaş demek için. Görselimiz böyle. Bir selamlamamız geliyor. Birkaç değişiklikler yapacağız tabii ilerleyen şeylerde, ayarlarında. Böyle görsellerimiz var, araba resimlerimiz vesaire. Frene basıyoruz. Hiçbir şekilde arıza vesaire yanmamakta. Otomatiğe çevirdiğimizde otomatiğe dönmekte. Selektör yaptığımızda bile dahi göstermekte. Sinyal verdiğimiz aynı şekil. El frenini indirdiğimizde, açtığımızda yakın markaja gir kardeşim. Direksiyon işaretini görüyorsunuz. O döndükçe o da dönüyor. Gayet başarılı. Alın arkadaşlar, hayırlı olsun. Gayet şık bir görsel oldu. Teşekkürler Reis Audio. Nefron. Allah'a emanet.